Evet, Semihciğim merhaba. Şimdi sorunu bir okuyayım önce. Sonra da bu vesileyle sana iki tane soru çözmeyi düşünüyorum. Güzel bir soru öncelikle. İplerle tavana bağlı ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuğa M kütleli cisim şekildeki gibi asılmış. Diyor ki bir öğrenci M kütleli cisimlerden X kancasına soldaki cismin altına NX tane asıyor. Daha sonra da öğrenci X kancasındaki cisimleri söküyor. Sadece M kütlesi kalıyor orada. Y kancasının yanındaki, pardon, sağ taraftaki M kütlesinin yanındaki Y kancasında da NY tane asıyor. Öğrenciler bu işlemleri yaparken çubuğun yatay dengesi bozulmadığına göre NX ve NY değerleri en çok kaç olabilir diye bir soru. Şimdi sana fikir verir açısından diye düşünerekten aynı zamanda başka dinleyen arkadaşlar olursa da onlar da istifade etsin. Ben bir tork sorusu daha çözeceğim. Farklı bir bakış açısı kazandırsın istiyorum sana. Evet, şu soruyu çözdükten sonra senin sorunu çözelim. Şimdi burada bir türdeş çubuğumuz var. Türdeş demek ağırlık merkezi tam orta noktada demek. Buradaki çubuğumuz 2, 4, 6 bölmeli. O zaman bizim çubuğumuzun ağırlığı tam şuradan etki eder. Eğer bir cismin ağırlık merkezi havadaysa şu F kuvveti olmasa böyle aşağı doğru düşmeye meyleder. Şimdi soruya devam edeyim. Şimdi türdeş P ağırlıklı çubuğu dengede tutacak minimum kuvvetin maksimum kuvveti oranı nedir diye sormuş. Şimdi tabii böyle bir soru görünce insanın şunu sorası geliyor. Kaç tane kuvvet var ki minimumunu maksimumunu soruyor. Şimdi ben bu soruyu genelde anlatırken öğrencilerimize masa kenarında bir kitapla deney yapmaya çalışırım. O deneyi anlatayım Semihciğim. Sen de evde uygularsın gerekirse. Şimdi dikdörtgen şeklindeki bir kitap. İşte Kafa Dengi TYT Soru Bankası diyelim. Bunun ağırlık merkezi tam köşegenlerin kesiştiği noktadır, orta noktadır. Şimdi ağırlık merkezi masanın kenarına koyacağım şimdi kitabı. Kitabı tamamen masanın üstüne koysam zaten düşecek bir yer yok. Dengede. Yavaş yavaş ben ağırlık merkezini böyle masanın uç tarafına doğru getirsem, ağırlık merkezi tam masanın ucundayken yine dengedir ama ağırlık merkezi boşluğa gelince havada kalınca pat diye düşer. Şimdi yani şu şekildeki gibi, sorudaki şekildeki gibi. Şimdi ben bu konumda kitabı dengede tutmak istiyorum. Şimdi kitabı dengede tutarken şu F'i azaltsam, F'i azalttığımda şuraya A noktası dersem bizim kitabımız A noktasından şöyle dönecek şekilde aşağı devrilmek ister. Yani ben F'i azalttığımda A'dan döner. O zaman benim minimum kuvvetim A'ya göre dengede tutması lazım. Şurayı bir sileyim şimdi. Eğer F'i artırırsam, F'i artırayım artırayım, bu sefer de şu noktadan şöyle bizim kitabımız şaha kalkar. Şuraya da B noktası diyeyim. Şöyle yukarı doğru kalkar. O zaman maksimum kuvvet de B'ye göre dengede tutması lazım. Yani F'i azaltıyorum. Birazcık azalttım, A'dan dönüyor. O zaman minimum kuvvet A'ya göre dengede tutar. F'i artırıyorum artırıyorum. B'de ayağa kalkıyor. O zaman maksimum kuvveti bulmak için de B'ye göre tork alırız. Hemen bunun işlemini yapayım.
Evet, şu noktaya da B diyeyim. Evet, şuraya B diyeceğiz. Şimdi işlemlerini yapayım. Minimum kuvvet için F minimum için A'ya göre tork alınır. Evet, o zaman şöyle olur. Bizim F kuvvetimiz yukarı doğru döndürmek isterken çubuğu P ağırlığı aşağı doğru dönmek istiyor. Şu A noktasına göre tork aldığımda F çarpı 3 F çarpı 3 eşittir P çarpı 1'den buradan F eşittir P bölü 3 buluruz. Tabi bu minimum kuvvet olduğu için şöyle F min diyeyim. F minimum eşittir P bölü 3. Çünkü biraz daha azaltsam o A noktasından dönüp düşecek. Şimdi maksimum kuvvet için de F max için de B'ye göre tork alırım. O zaman maksimum kuvvet için B'ye göre tork alsam F çarpı F'in B'ye uzaklığı 5 birim. F çarpı 5 eşittir <clears throat> P çarpı 3. Buradan F eşittir 3P bölü 5 olur. Yani bu da maksimum kuvvetti. 3P bölü geçtiğim zaman bizim kitabımız veya çubuğumuz ayağa kalkar. O yüzden maksimum 3P bölü 5 olabilir. O zaman bunların oranını sormuş. Minimum bölü maksimumu bulursak F minimum bölü F maksimum eşittir P bölü 3 bölü 3P bölü 5 dersek buradan 5 bölü 9 buluruz. Tamam. Yani bu sorudaki mantık birazcık sanki senin sorduğun soruyu andırdığı için ben de araya böyle bir soru katmak istedim. Şimdi gelelim senin soruya. Şöyle çevireyim. <clears throat> Şurayı bir zoomlayalım. Şimdi burada iki ip asılı. Şimdi burada biz şu çubuğun ağırlığı önemsizmiş zaten. İki tane M kütlesi var. Arada da 1, 2, 3, 4, 5 birim var. Şimdi bu iki çubuğun ağırlık merkezi tam 2 M kütleli cismin ağırlık merkezi tam ortada 2,5'ta. Şurada 2M yapar. Şurada 2M yapar. Eğer bizim ağırlık merkezimiz ipler arasındaysa dengededir. Yani dengede kalır. Sağa sola dönmez. Şimdi ben şu X kancasının altına kütle astıkça, şöyle M kütleleri astıkça bizim ağırlık merkezi yavaş yavaş şöyle soldaki ipe doğru kayar. Ama sınırım neresi? Sınırım şu ip. Eğer bu ipin sol tarafına geçerse ağırlık merkezimiz artık bizim çubuğumuz şöyle döner. O yüzden cisimleri astığım zaman benim ağırlık merkezimin soldaki ipin sol tarafına geçmemesi lazım. Bir de tersten düşünelim. Şu yazdıklarımı bir sileyim.
Mesela sağ tarafa da cisim astığımda yine normalde iki kütlenin ağırlık merkezi M, M tam şurada 2M'di. Ben şuraya cisimleri asmaya başlayınca ağırlık merkezi yavaş yavaş sağ tarafa kayacak ya. Şu ipin sağ tarafına geçmemesi lazım. Eğer ağırlık merkezi sağ tarafa geçerse yine bizim denge bozulur. Şöyle şaha kalkar. O zaman ipler bizim denge noktamız. İplere göre tork alacağız. Bizim sınırımız ipler. Şimdi şöyle biraz küçülteyim. Şuralara ben yine A, B diyeyim. Sıkıntı olmasın. Şimdi şöyle bakacağız. Şimdi X'e ne kadar kütle asabilirim ben? O zaman X'e asabileceğim kütlede hani şuraya göre torklar eşit olması lazım. Şöyle göstermiş olayım. Şuraya göre A'ya göre torklar eşit olması lazım ki A'nın sol tarafı yani şu X'e astığım kancaların torku daha büyük olursa o zaman dönme olayı gerçekleşir. O yüzden A noktasına göre tork aldığımda torklar eşitse denge sağlanır. Maksimum bu durumu gözlememiz lazım. O zaman A'ya göre tork alacağım. Şöyle yazayım. A'ya göre tork alırsak. Şimdi şuradaki torku şu an kancalar boş. Şu torku eşitleyeceğim soldaki ve sağdaki torklara. Şimdi sol tarafta M çarpı 1 var. M çarpı 1 artı artık kaç tane M kütlesi asacağım zaten onu bulacağım. Nx tane asacakmışım. Nx tane M çarpı bunun da uzaklığı bir birim. Eşit olmalı. Sağ tarafta da M çarpı 1, 2, 3, 4. Sağ tarafta da M çarpı 4'üm var. M çarpı 4. O zaman M artı nx çarpı M eşittir 4m'den. Buradan m'ler gider. Nx eşittir 3 gelir. Yani 3 tane asabilirim. Zaten şöyle pratik düşünebiliriz. 1, 2, 3 tane astığımda toplamda 1, 2, 3, 4 tane var. 4m çarpı 1, 4m. M çarpı 1, 2, 3, 4. M çarpı 4, 4m. 4m'e 4m dengeler. O yüzden x'in altına biz maksimum 3 tane asarız. Bura tamam. Gelelim y'nin altına kaç tane asabiliriz? Bir de ona bakalım. Şuraya ben A, şuraya B diyeyim yine. Bu sefer Y tarafına ne kadar asacağımızı bulmak için de B'ye göre tork alabiliriz. Eğer ağırlık merkezi B'nin sağ tarafına geçerse denge bozulur. O yüzden sınırım B burada. Şimdi X'teki kütleleri söktük. Şimdi ben şuradaki torka bakacağım. Şu torkla şu torku gözlemleyeceğim. Gerçi sağ tarafta iki tane nokta var. Onların torkunu gözleyeceğim. Şimdi sol tarafta bir tane M kütlemiz var şu an. Bu. M çarpı 3. B'ye göre tork alıyorum.
M çarpı 3 eşit olmalı. Sağ tarafta bir şu M çarpı 2 birim var. M çarpı 2 artı buraya ny tane asacağım. Ny tane m, şöyle yazamadım. Ny çarpı m çarpı uzaklığı 1. Şimdi burası 3m eşittir 2m çarpı 2m artı ny çarpı m. Buradan 2m buraya atarsam m eşittir ny çarpı m olur. Dolayısıyla ny eşittir bir tane m olur. Ny eşittir bir tane daha doğrusu. Ny eşittir bir tane asmamız lazım. Zaten şöyle direkt asarsam daha da rahat görürsün. Ben biraz uzattım, kusura bakma. M çarpı 3'e 3. Burada 3M tork varken sağda 3M yakalamam için M çarpı 2 bu var. O zaman bana 1 M lazım. M çarpı 1. Yani kısacası X'e 3 tane, Y'ye bir tane asarsak denge sağlanır. Biraz uzattım, kusura bakma.